Önceden çok zorlandım, hani yapamam diye. Çok şükür başarımı elde ettim. Bunu görüyoruz şimdi. Günde bir parça yapıyorum. Bayrak, hediyelik olsun. Ondan sonra beyaz normal parça yapıyoruz. Onlar da aynı şekilde hediyelik olarak isim yazıyoruz. Yani bir haftada iki çift kişilik battaniye yapıyoruz. Yani 2 günde bir battaniye, değişik motiflerden seccade yapıyoruz. Yani ben de çok sevdim. Önceden erkeklerin yaptığı bir meslektir. Şimdi de kadınların başvurduğu bir meslek. Hani kadın eli değmiş tabii ki de daha güzel olur. Daha değişik olur. Yani çok sevdim bu mesleği. Yani başarıyla yapıyorum, istekle yapıyorum. İleride hani kendime yani evime katkı sağlamak için hani bir dükkan, bir yer açmak istiyorum. Siirt'imize hani değişik motiflerde battaniye olsun, parça olsun, seccade olsun yapmak istiyoruz. İlk dönemlerde zorlandık. Yani 3 aydır geliyorum. Çok şükür yani başarımı elde ettim. Yani zor yönleri de vardı, yaptık. Yani kolay yönleri de vardı. Çok şükür şimdi hiç zorlanma yok yani. Öğrendik. Biz kadınlara önceden erkeklerin yaptığını öneriyorum. Çok güzel bir meslek. Hani bazen dışarıdan bakınca zor geliyor bize ama yani insan yapınca kolay oluyor. Zor yönleri de var, kolay yönleri de var. Yani bayanlara öneririm.
Şu anda ben buraya usta öğretici olarak gelmişim. Bayanlara öğretmek için. Şu anda maşallah öğreniyorlar, çabuk öğrendiler bile. Yaklaşık 3 aydır bayanlar buradadırlar, çalışıyorlar. Günde yaklaşık bir parça bitiriyorlar. Bazen bayrak çalıştırıyoruz onları, bazen başka motifleri çalıştırıyoruz onları. Siirtli bütün hanımları buraya davet ediyoruz.